Merhaba ve hoş geldiniz sevgili izleyiciler, Türk Sırlarına. Türk şov dünyasının ihtişamı ve göz kamaştırıcılığının ardındaki anlatılmamış hikayelerin adresi. Ünlülerin manşetlerinin altında saklı duygusal gerçekleri keşfetmeyi seviyorsanız, abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve büyüyen ailemizin bir parçası olmak için katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Bugün, eğlence sektörünü şaşkına çeviren bir kararı ele alıyoruz. Türkiye'nin en karizmatik aktörlerinden Barış Baktaş'ın kendisi kadar ünlü partneri Yağmur Yüksel ile ilgili aldığı bir karar. Ekranda romantik bir peri masalı olarak başlayan şey, son zamanların en çok konuşulan ekran dışı seçimlerinden birine dönüştü. Yıllar boyunca Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri indeki inkar edilemez kimyalarıyla milyonlarca kalbi fethetti. Kahkahaları, bakışları, elektrik enerjileri, her sahne kurgu ile gerçeklik arasındaki sınırı belirsizleştiren bir aşk mektubuna dönüştü. Ancak kamera ışıklarının ardında bitkinlik, inceleme ve kamuoyunun dayanılmaz beklentisiyle dolu başka bir hikaye sessizce şekilleniyordu. Oyuncuya yakın kaynaklara göre, Barış bir aydınlanma anına ulaştı. Onları bir araya getiren projeler şimdi onları ayırıyordu. Ve böylece, birçok kişinin sakin bir kararlılıkla tanımladığı şekilde şaşırtıcı bir karar verdi, bir daha asla Yağmur Yüksel ile profesyonel olarak çalışmama kararı. İlk bakışta bu karar soğuk, hatta şok edici görünüyordu. Ancak Barış'ı gerçekten tanıyanlar, bunun bir kızgınlıktan değil, sevgi ve koruma duygusundan kaynaklandığını iddia ediyor. Arkadaşlarına, "Yağmur'la ilişkim benim için kutsal, ancak işimiz bizi büyüteç altında tutuyor. Baskı, aramızdaki gerçek olanı tüketiyor," diye itiraf ettiği söyleniyor. Oyuncu için profesyonel hayatı kişisel sevgiden ayırmak bir geri çekilme değil, bir korunma eylemiydi, inşa ettiklerini magazin basınının ve hayranların amansız merakından korumanın bir yoluydu. Yağmur Yüksel, başlangıçta şaşırsa da sonunda anladı. İçeriden edinilen bilgilere göre, dinledi, uzun bir duraklama yaptı ve ardından onaylarcasına başını salladı. Onun kendisinden uzaklaşmadığını biliyordu, diye açıkladı bir arkadaşı. Gürültüden uzaklaşıyordu. Haber sızar sızmaz, Türk sosyal medyası çalkalandı. Barış karar. Yağmur Barış ve Ayrı Ama Birlikte gibi hashtagler saatler içinde trend listelerini domine etti. Bazı hayranlar kalp kırıklıklarını dile getirdi.
Onlar rüya takımıydı. Onları bir daha asla birlikte görememeyi nasıl kabul edebiliriz? Diğerleri ise seçimlerinin olgunluğunu övdü. Aşkı şöhretten korumak, iki yıldızın yapabileceği en cesurca şey. Türk Sırları olarak biz de sizin düşüncelerinizi duymak isteriz. Sizce Barış doğru kararı mı verdi, yoksa baskı ne olursa olsun aşk ve sanat bir arada mı var olmalı? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlara yazın, bakış açınız anlattığımız her hikayeyi şekillendiriyor. Yakınları sık sık hayatın önceden yazılmış gibi hissettirdi.